Dostlarım, ülkenin dört bir yanından yağmalama görüntüleri görmüş olabilirsiniz. Bana da çok fazla gönderdiniz zaten bununla alakalı bir video yap diye. Açıkçası bu görüntüleri ilk gördüğümde çok sinirlendim fakat daha sonra mantıklı düşününce bu yağmalama olaylarını ikiye ayırmamız gerektiği sonucuna vardım. Çünkü bu yağmalamalar mecburiyetten, imkansızlıktan dolayı da yapılıyor olabilir. Kendimizi o insanların yerine koyalım. Enkaz altındasınız ya da sevdiğiniz kişiler enkaz altında, yiyecek içeceğiniz yok, streslisiniz. Belki 24 saatten uzun süredir ne yemek yediniz, ne su içtiniz, ne de ısınmak için en ufak bir battaniye veya ısıtıcınız yok. Ay dur ben şu markete gireyim, param yok, karttan çektireyim mi diyeceksiniz. Böyle bir durum yok zaten. Ortada market diye bir şey kalmamış. Mahalle dümdüz olmuş. O an muhtemelen tek düşünülen şey karnımı doyurayım, çocuklarıma bakayım, yardım gelene kadar hayatta kalayım mücadelesi. Evet, bir de tabii ki yardım bekleme konusu var. Maalesef devlet çok yavaş çalıştığından dolayı ki direkt olarak burada devleti suçlamıyorum. Yüzyılda bir yaşanan bir olayla birlikteyiz. Eskiden deprem yoğunluğu bir tane ilde olurdu. Herkes oraya direkt olarak yardıma gidebiliyordu ama bu şu an için geçerli değil. 10-12 tane il çok fena durumda ve 50 saattir daha bırakın AFAD'ı, su yardımı dahi gitmeyen yerler var. Gerçi Erdoğan bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz aylarda. Biz artık eski Türkiye değiliz. Eskiden deprem olduğunda şu şu oluyordu, devlet nerede diye bağırıyordu insanlar. O günler geride kaldı falan diyordu ama artık yani <laughs> bu konuları konuşmaya gerek dahi yok. Çok da ciddiye almıyorum. Ülke uçtu, ülke müthiş ayaklarını.
Geçmişte yaşadığımız acı tecrübelerden çıkardığımız dersler ışığında yaptığımız hazırlıklarla hamdolsun artık hiçbir afette vatandaşlarımızın nerede bu devlet diyen feryadını duymuyoruz.
Acaba bu halk olmamış olsa, yardımlar olmamış olsa ne bok yiyeceğiz çok merak ediyorum. Madem o kadar güçlüyüz neden insanlar Twitch yayınlarından bağış topluyor? Madem o kadar güçlüyüz neden AFAD yazıp bilmem kaçta kaça gönderiyoruz? Neyse. Demin bir haber okudum. 16 yaşındaki bir kız çocuğunu enkazdan kurtarıyorlar. Battaniye sarıp kenara oturtuyorlar. Kız enkazdan kurtulup soğuktan hayatını kaybediyor. Şu an bu kadar saçma, bu kadar üzücü ve bu kadar içler acısı bir durumun içerisindeyiz. İnsanoğlunun en büyük içgüdüsü yaşama içgüdüsü de olduğundan dolayı o durumda olan herkesin ben kalkıp da işte şunu almayayım bunu almayayım diyeceğini düşünmüyorum. Tabii ki burada olayları ikiye ayırmak gerekiyor. Bir insani olarak hayatta kalmamız için gereken malzemeler, bir de bunlar gibi karaktersiz insanlar. Bu kadar şok içinde kaldığımız anlar yaşanırken bazı artık hakaretlerimizin dahi kifayetsiz kaldığı insanlar ne mi yapıyor? Televizyon çalıyor, buzdolabı çalıyor, çamaşır makinesi çalıyor. Evet, bunları yapıyor. Enkaz altında kalanların cüzdanlarını alıyorlar, yumuşatıcı alıyorlar, çamaşır suyu alıyor, masa alıyor. Aklınıza ne geliyorsa artık. İnsan hayatı için elzem olmayan ne varsa fırsat bulmuşken çalıyorlar. Ya gerçekten bak, bu artık kötülüğün kaçıncı seviyesi anlayabilmiş değilim. Ne kadar kötü olursan ol ya bak istediğin kadar kötü ol. Ben bunu yapacak bir mide olduğuna inanmak istemiyorum. Miden kaldırmamalı ya bunu. Oturup düşünsen ya ben bugün çok büyük bir kötülük yapacağım desen yine de aklına bence bu gelmemeli. Tıpkı enkaz altında kalan insanları arayıp Discord'dan onlarla alay eden bir grup vardı ya, onlar gibi. Görmediyseniz şöyle göstereyim.
Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayız. Evin altında Vestel bayisi var bir tane.
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Orospu çocukları, yatacak yeriniz yok ya.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Megafondan bağıracağım bir dakika.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Bu insanlar tutuklandılar ve bu insanların içlerinden bir tanesinin ifadesini biliyor musunuz dostlar? Ben suçlu olduğumu düşünmüyorum, suç işlediğimi düşünmüyorum, yine de pişmanım demiş. Ve bu insanların yaşları 16-17. Oğlum biz de 16-17 yaşında olduk da biz hiç böyle şeyler yapmadık. Bizim aklımıza gelmedi bunlar ya. Ki şu an internetten sizin adresinizi bulup sizin evinize sahte ihbar gönderenler de 10-12 yaşında, <laughs> 15 yaşında çocuklar. Ne kadar enteresan değil mi? Neye güveniyorlar hiçbir fikrim yok. Cezaevine gönderilmişler ve umarım, abartmıyorum, 10-15 yıl ceza alırlar. İbret alem olsun diye. Abartmıyorum bu arada. 10-15 yıl ceza almaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu doğrudan zaten bir insanın canına bir kast. Yani orada sınırlı sayıda bir şarj var. O insanla alay ederken belki de o insanın şarjı bitecek ve belki de kurtarılamayacak. Bu doğrudan bir insanın hayatına teşebbüs. Ve bunun cezası da çok net. Hiç uzatmaya, polyanıcılık oynamaya, ya yok ya öyle değil, çocuklar bir hata yapmış bir daha yapmazlar. Bir daha yaparlar ablacığım, yaparlar. Muhtemelen titriye titriye ifade verdiler. Muhtemelen 3-5 gün cezaevinde kaldıktan sonra ağlayıp ne kadar pişman olduklarını söyleyecekler. Bir kere pişmanlık böyle bir şey değil. Bir insan bu kadar kısa sürede pişman olmaz. Bir insan oturur, yaptığı şeyi düşünür, empati kurar ki bu insanlarda en ufak bir empati yeteneği olmadığını düşünüyorum. Daha sonra pişman olur. Tutuklandıktan sonra pişman olmanın herhangi bir anlamı yok. Bir insan yaptığı kötülükten keyif alsa bile tutuklandıktan sonra pişman oldum der. Ne diyecek o? Evet iyi ki yaptım mı diyecek? Tabii ki böyle bir şey demeyecek. O yüzden dostlar, yani dediğim gibi bu yağmalama olaylarını ikiye ayırmak gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın diye kapatamayacağım videoyu. Normalde videolarımı böyle kapatıyorum ama ya umarım bu kötü günler en kısa zamanda üstümüzden geçer. Şu an tam olarak birbirimize yardımcı olma zamanı.